Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC, Luna ve U S D C hakkında konuşacağız. Bu üç coin güzel bir şekilde yükselişlerine devam ediyorlar arkadaşlar. Tabi baktığımızda biraz daha e, ateşleri sönmüş gibi gözüküyor. Yani yüzde yirmi, yüzde otuzluk yükselişler yaptılar ama şu an itibariyle biraz daha yatay bir ilerleyiş e, sergiliyorlar. U S D C'ye baktığımızda U S D C'de yüzde otuz altı virgül otuz dörtlük yükseliş görüyoruz. Bununla birlikte hacme baktığımızda yüzde otuz dokuz virgül kırk birlik e, düşüş söz konusu. altı yüz otuz altı virgül dört milyon dolar seviyelerinde şu anda hacim var. Hacimde CoinMarketCap verilerine göre on birinci sırayı almış durumda U S D C, bizler için pozitif bir konu. Bununla birlikte market cap'ine, yani piyasa değerine baktığımızda orada da doksan üçüncü sırada yer aldığını görüyoruz. doksan üçüncü sırada yer alan bir coin'in hacim açısından on birlerde yer alması yine bizler için önemli bir konu, potansiyelini gösteriyor diye düşünüyorum. Onun dışında LUNC Coin'e geçtiğimizde LUNC Coin'de, e, fiyatta yüzde yirmi altı virgül elli yedilik yükseliş görüyoruz. LUNC Coin dün akşam saatlerinde yükselişe başlamıştı. U S D C ve Luna bu sabah saatleri itibariyle yükseliş yaşadılar. LUNC Coin sabahki yükselişe çok fazla tepki vermedi. Şöyle görebileceğiniz üzere dün akşam saatlerinde saat ortalama altı altı buçuk gibi bir yükseliş başladı LUNC Coin'de ve yüzde yirmi seviyelerinde artış gördük. Sonrasında biraz daha yatay ve yukarı ivmeli bir şekilde devam etti. E, fiyat açısından dediğimiz gibi yüzde yirmi altı virgül doksan ikilik yükseliş görüyoruz. Hacim açısından da yüzde on altı virgül on yedilik yükseliş söz konusu. üç yüz elli sekiz milyon dolar seviyelerinde, e, bir hacim sahip. Onun dışında yine LUNC Coin için de şunu söyleyebiliriz. yetmiş birinci sırada yer alıyor market cap açısından ve hacim açısından baktığımızda on dokuzuncu sırada yer alıyor. Bu da yine pozitif ve potansiyelini gösterdiğine inandığım bir konu. Onun dışında bir de dolaşımdaki arıza bakalım. Dolaşımdaki arzın da artmış olduğunu görüyoruz. Tabii fiyatlar yükseldiği zaman insanlar stake'lerini bozuyorlar. Ee, tabii herkes değil, belli başlı, e, yatırımcılar stake'lerini bozup ya trade ya, e, işte satma, kar satışları vesaire yapmayı düşünüyor olabilirler. Bunlar gayet normal şeyler. E, herkesin kendi kararı tabii ki. E, baktığımızda bu nedenle de burada yaklaşık, e, beş yüz milyon civarında sanırım bir artış görüyoruz. Ee, onun dışında Luna'ya da bir bakalım. Luna'da çab-, e, tabii ki diğer iki coin'e nazaran biraz daha yavaş bir ilerleyiş görüyoruz. yüzde on üç seviyelerinde bir fiyatta yükseliş var son yirmi dört saatte ve bununla birlikte hacmine baktığımızda yüzde üç virgül otuzluk düşüş görüyoruz. Ama, e, yine geçtiğimiz saatler itibariyle bu hacmin birazcık artmış ol-, olduğunu söyleyebiliriz. Yani sabah baktığımızda yüz seksen milyon dolar seviyelerindeyken, e, şu an itibariyle iki yüz otuz milyon dolar seviyelerinde, yani yaklaşık elli milyon civarında bir hacim artışı söz konusu.
Piyasa değerine baktığımızda doksan yedinci sırada yer alıyor CoinMarketCap verilerine göre ve hacim açısından yirmi sekizinci sırada yer alıyor. Yine diğer coinler için söylediğimiz potansiyel barındırıyor bu açıdan dediğimiz konuda aynı şekilde Luna için de bunu söyleyebiliriz. Şimdi öğlen saatlerinde bir ufak düşüş geldi U S D C'de, e, Lunc'a bakalım. Lunc çok fazla düşmemiş. Bir de Luna'da. Luna'da da yine e, çok aşırı bir düşüş yok ama yine tepki göstermiş düşüşe. Bunun sebebi ne yazık ki Bitcoin kaynaklı arkadaşlar. Bitcoin yaklaşık otuz sekiz bin üç yüz dolar seviyelerinden e, otuz yedi bin dokuz yüz elli dolar civarına kadar düşüş yaşadı. Yaklaşık üç yüz elli dolarlık bir düşüş geldi. E, bu nedenle ufak bir çekilme gördük. Çok büyük bir düşüş, e, düşüş yok zaten. Şöyle görebileceğiniz üzere. Bir ufak düzeltme yapmış. Sonrasında U S D C'nin e, yataya bağladığını görüyoruz. Aynı şekilde Lunc'un da zaten çok büyük bir tepki vermediğini ve yeniden toparlamaya başladığını görüyoruz. Ve Luna'da da aynı şekilde bir ufak düşüş gelmiş ama şu an itibariyle yeniden yukarı yönlü ivmesini başlatmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Şimdi Lunc'la ilgili bir e, ne diyelim teklif var ama teklif olarak düşünmeyin bunu. E, bir arkadaş kendi fikirlerini belli başlı konularda söylemiş. Merhaba kalbimin sevgilileri, herkes nasıl? Rabbimizin selametinde olmanızı dilerim demiş. Dünyadaki tüm gürültüye rağmen sakin ve dingin kalın. kalın. E, çeşitli nedenlerden dolayı kalabalıklardan kaçının. Gelgit balıklar için değil demiş. Ama mesele farklı. Geçmişte yaptığımız fedakarlığın ödüllendirilme zamanı geldi ve son dakika çalışanları ve yatırımcılar dahil herkes ödüllendirilecek demiş. Tanrı'ya iman edin ve dürüstlüğün ışığını takip edin. Çünkü ben zaten buradayım. Mükemmel bir hafta. Subindu U S D C için sonraki durak bir dolar demiş. Not olarak da bir, e, bizler için bir konu, e, paylaşmış. C Z'yi biraz dinlendirin. Kendisini savunmak için uzun bir süreci olacak. Bol bol çaya ihtiyacı olacak demiş. E, açıkçası bu konuda katılıyorum. Çünkü şurada mesela iki tane teklif var. C Z Lunc'un başına geçsin diye. Tabii bunlar yirmi iki Kasım tarihlerinde, e, ger- gerçekleşmiş olan teklifler. E, sadece bir paylaşım olduğunu da onları söyleyelim. Burada da ne diyor ki C Z'yi birazcık rahat bırakın, zaten kendi davası var. Bir süre, e, kendisini savunmaya çalışacak. Bu nedenle de hani başı zaten ağrıyacak, birazcık onu rahat bırakalım demiş. Ona da katılıyorum açıkçası. Ve şöyle bir şey var. yirmi altı Kasım'da yapılan bir, e, paylaşım olduğunu söyleyelim. Bu neden önemli bizler için? Bu U S D C düşüşünden önce yapılmış bir paylaşım. E, bu nedenle de hani yükseliş için bir dolar seviyelerini, e, hedef olarak bizlere göstermiş. Evet, sonrasında bir düşüş geldi ama yeniden şu anda U S D C'de bir yükseliş görüyoruz ve bunun devam etmesi durumunda belki on, on sent seviyeleri, belki bir dolar seviyeleri hedeflenebilir seviyeler olabilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu düşüş sonrasında belki düşüş daha da devam edebilirdi ama U S D C öyle olmadı. Ee, daha Tam tersi yönünde baktığımızda evet bir düşüş gelmiş ama yine yukarı yönlü şöyle bir ivmesi devam etmiş sürekli olarak ve bir şekilde bu sabah saatlerinde beş buçuk sent seviyelerinin üzerine çıkmayı başardı. Şu an itibariyle de sıfır virgül sıfır elli dört dolar civarında geziniyor. Ee, onun dışında bu, e, teklif için başka ne söyleyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz. LUNC için evet hala, e, U S D C'nin bir dolar olması önemli bir nokta. Çünkü yakımları gerçekten arttırabilir. Evet şu anda halihazırda zaten çok fazla yakım var. Yani yedi günlük tabloya baktığımızda bir nokta bir milyar seviyelerinde son yedi günde sadece zincir üzerinde bir yakım gerçekleşmiş. Ama dolaşımdaki arıza baktığımızda beş nokta seksen bir trilyon civarında bir, e, LUNC arzı görüyoruz. Bu nedenle de bu yakım aslında yani okyanustan bir bardak su almaya benze-, e, benzetilebilir. Burada sadece önemli olan konu şu: hacmin artması sebebiyle, e, yakımlarda büyük oranda artmış durumda. U S D C bir dolara sabitlenirse bu yakım oranları da çok fazla artacaktır ki zaten bir dolara kadar yükselmesi, e, kademe kademe oluşacağı için hem hacim artı, e, artışı sebebiyle hem de belki LUNC Coin'deki hacim artışı sebebiyle bu yakımlar çok daha fazla artacaktır. Bununla birlikte zaten U S D C işte bir dolara sabitlendiğinde de LUNC'un, e, yapılan yakım sayısı da çok fazla artacaktır. Bunlar bizler için önemli konular. Bu arada, e, Binance yakımlarına da yaklaşık iki üç gün kaldı. Binance'ın yapacağı yakımda yine kafamızda soru işareti. Hacim, e, şu anda LUNC Coin'de üç yüz elli milyon dolar seviyelerinde. Geçtiğimiz günlerdeki yükselişle birlikte yedi yüz milyon, yedi yüz elli milyon dolar seviyelerini, yedi yüz altmış milyon dolar seviyelerini gördük ve, e, aslında baktığımızda birkaç gün boyunca yüksek hacimle devam etti. Bu nedenle açıkçası ben bu ay yapılacak olan yakımın belki bu sene yapılan en büyük yakım olabileceğini düşünüyorum. E, fiyat biraz yükseldi. Sadece onu hani söyleyelim. Fiyat yükselmesi sebebiyle belki yakım sayısı düşebilir. E, ama genel çapta baktığımızda ben LUNC yakımlarının bu sene belki yapılmış olan en yüksek yakımlardan birisi olabileceğini düşünüyorum. E, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Genel olarak LUNC Coin'de durumlar böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.